Merhaba sevgili 4. sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere sosyal bilgiler dersinizden 1. dönemin 1. yazılı sorularını anlatacağım. İsterseniz her sorudan önce videoyu durdurup kendi cevabınızı yaparak benim cevabımla karşılaştırabilirsiniz. Hemen birinci sorudan başlıyorum. Nüfus cüzdanı nokta nokta tarafından verilmektedir diyor. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Doğru cevap nüfus müdürlüğü olacak ve ne yapıyoruz? B şıkkını işaretliyoruz. İkinci sorumuz. Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı ile aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşamayız? Doğduğu yılı, anne ve baba adı, vatandaşı olduğu ülkeyi, hobilerinin ne olduğunu. Doğru cevap sizler de tahmin ettiniz D şıkkı olacak. Çünkü hobiler kimlik kartında yazmaz. Onlar ilgilendiğimiz, sevdiğimiz konulardır. Ve bunlar da değişebilir tabii ki. Üçüncü soruya geldik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yetenekten bahsedilmektedir? İlk defa dinlediğim bir melodiyi gitarımla çalabiliyorum. Hayvan beslemeyi seviyorum. Evimde balık besliyorum. Her sabah uyanınca mutlaka yürüyüş yaparım diyor. Şimdi son 3 seçenek yani B, C ve D şıkkı ilgilendiğimiz konularla ilgili, sevdiğimiz hobilerimizle ilgili. Ama A şıkkındaki söylenen ifade herkesin yapabileceği bir şey değil. Bu bir yetenektir. İlk defa dinlenilen bir melodiyi hemen gitarla çalmak. O yüzden A şıkkını işaretlememiz gerekiyor. Böylece cevabımızı işaretledik. Sevgili çocuklar, ben her soruda kısa kısa açıklamalar yapıyorum size. Konuyu hatırlatmak maksadıyla. Hemen devam edelim. Kişinin kendini başkasının yerine koyabilmesine nokta nokta denir. Yukarıdaki verilen cümlede boş bırakılan yere hangi kelime gelmelidir diyor. Yardım, dayanışma, sempati ve empati var. Evet, başkasının yerine koymasına kişinin kendini empati deniyor ve doğru cevap D şıkkı oldu. İşaretledik. Beşinci sorumuz. Aşağıda görselleri verilen çocuklardan hangisinin ilgi ve yeteneği başka bir alana aittir diyor. Kolay bir soru. Keman çalan bir çocuk var. Futbol, tenis ve basketbol oynayan çocuklar var. Şu son 3 tanesi sporla ilgili ama A şıkkındaki müzikle ilgili bir alana ait olduğu için o farklı oluyor. Ve ne yapıyorum? A şıkkını işaretliyorum. Geldik 6. soruya. Aşağıdakilerden hangisinde kültürel ögelerimiz hangisi olacaktır? Şurayı yanlış yazmışım. Aşağıdakilerden hangisi kültürel ögelerimiz arasında yer almaz diyor. Yollarımız, yemeklerimiz, bayramlarımız ve düğünlerimiz var. Doğru cevap yollarımız olacak. Çünkü yemeklerimiz kendi kültürümüze aittir. Bize özgü yemekler. Bayramlarımız, dini ve milli bayramlarımız var. Düğünlerimizdeki adet ve göreneklerimiz, geleneklerimiz var. Ama yollarımız kültürel ögeler arasında yer almaz. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. İnsanlar aynı olaya farklı tepkiler verebilir. Bu doğru bir ifade. Her bireyin farklı kişisel özellikleri vardır. Bu da doğru. Kardeşlerimizle parmak izlerimiz aynıdır diyor. İşte yanlış ifade bu.
İkiz kardeş bile olsa herkesin parmak izi farklıdır. İlk kimliği doğduğumuz zaman alırız diyor. Bu da doğru bir ifade. Biz yanlış ifadeyi arıyorduk ve işaretledik C şıkkını. 8. soru. Emre ile Gökhan ikiz kardeştir. Nüfus cüzdanlarını incelersek aşağıdakilerden hangisinin farklı olduğunu görürüz diyor. Doğum tarihleri aynıdır. Çünkü Emre ile Gökhan ikiz olduğuna göre aynı zamanda doğmuşlardır. Aynı gün doğmuşlardır. Doğum yerleri de aynıdır. Aynı yerde doğmuşlardır. Anne adları da aynıdır. Aynı anneden dünyaya gelmişlerdir. Ama kimlik numaraları farklıdır. Çünkü her kişinin kimlik numarası bir diğerinden farklı oluyor. Doğru cevap C şıkkı. 9. Damla'nın dedesi çocukluğunda oynadığı oyunları anlatıyordu. Damla'nın dedesi aşağıda verilen oyunlardan hangisini çocukluğunda oynamamıştır? Çelik çomak, evet eskiden beri oynanan bir oyun, hala oynanıyor. Topaç da aynı şekilde, körebe de aynı şekilde. Ama bilgisayar oyunları eskiden yoktu. Çünkü bilgisayarlar henüz icat edilmemişti veya çok gelişmemişti. Herkeste yoktu. O yüzden bilgisayar oyunu oynamamıştır Damla'nın dedesi. Ne yapıyoruz? 9'u C yaptık ve 10. soruya bakıyoruz. Aşağıdaki belgelerden hangisi 18 yaşından önce alınamaz diyor. Nüfus cüzdanı var, ehliyet, pasaport ve öğrenci kimliği. Doğru cevap ehliyet olacak. Ehliyet almak için 18 yaşını geçmek gerekir. Ne demektir ehliyet? Tabii ki taşıt sürmek için gerekli olan belge, sürücü belgesidir. Diğer bütün belgeleri zamanı, yani doğduğumuzda nüfus cüzdanını alabiliyoruz. Pasaportu da istediğimiz yaşta alabiliyoruz. Öğrenci kimliği de zaten 18 yaşından önce alabiliyoruz okula gittiğimiz zaman. 11. Yukarıdaki olayları kronolojik sıralamada hangi ikisi yer değiştirirse sıralama doğru olur? İlk olay doğdum diyor. Tamam. İlk birinci budur. Sonra birinci sınıfa başladım. Anaokuluna başladım. Emeklemeye başladım. Bakın şurası karışmış. Emeklemeye başladım olan cümle ikinci sıraya geçecek. 2'deki de 4'e geçecekti. Anaokulundan sonra birinci sınıfa çünkü yazılması lazım sırasına göre. 2 ile 4'ün yer değiştirmesi gerekiyor. Yani doğru cevap D şıkkı oldu ve işaretledim. 12. soru. Aşağıdakilerden hangisi ilgilerimiz arasında yer almaz diyor. Beslenme, bağlama çalma, futbol oynama ve resim yapma var. Doğru cevap A şıkkı olacak. Çünkü beslenme ilgilerimiz arasında değil, ihtiyaçlarımız arasındadır. Ama diğerleri ilgi ve hobilerimiz arasında yer alır. Doğru cevap A şıkkı oldu. 13. Yukarıdaki öğrencilerden hangileri duygusal özelliklerinden söz etmiştir? Yardımseverim. Evet, bu duygusal bir özellik. Uzun boyluyum. Bu fiziksel. Bunu işaretleyelim. Eksi koyalım. Hoşgörülüyüm. Evet, duygusal. Sınıfın en kilolu öğrencisiyim. Bu da fiziksel bir özellik. Biz duygusal özellikleri arıyoruz. Yani 1 ve 3 oluyor. Doğru cevabımız C şıkkında oluyor. Ve C şıkkını işaretledik. Geldik 14. soruya. Yukarıda ifadeler var.
Hangileri başkalarının duygu ve düşüncelerini saygıyla karşılamaya örnektir diyor. Birinci ifade, düşüncesini beğenmediğimiz insanlara bağırarak kendi düşüncemizi kabul etmelerini sağlamak. Evet, bu uygun bir davranış değil. Saygılı bir davranış değil. Düşüncelerimize katılmayan insanları yargılamak. Bu da uygun değil. İnsanlar bizim düşüncelerimize katılmayabilirler. Kendilerine ait düşünceleri olabilir. Bütün insanları farklılıklarıyla kabul etmek. İşte doğru ifade sadece 3. cümlede var ve yalnız 3 ibaresini işaretlemem lazım. A şıkkı oldu. 15. Aşağıdakilerden hangisi yeni kimlik kartlarımızda gelen yeniliklerden biri değildir? Çip yeni geldi. Önceki kimlik kartlarımızda yoktu. İmza da yeni geldi. Renk, evet renk de değişti. Çünkü önceki kimliklerde bayanlar, yani kadınlar başka renk, erkekler başka renk kimlik kartı vardı. Ama TC kimlik numarası, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası önceki kimliklerde de vardı. Bu değişen bir şey değil, bir yenilik değil, zaten vardı. Ama diğerleri yeni kimliklerde değişmiş oldu ve C şıkkını işaretledik. 16. soruya bakalım. Hakan'ın en sevdiği ders sosyal bilgiler iken Arzu'nun en sevdiği ders matematiktir. Farklı ilgi alanlarına sahip olmalarına rağmen çok iyi anlaşıyorlar. Yukarıdaki açıklama için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Hakan'ın ilgi alanı Arzu için önemli değildir. Evet, bu parçaya göre bu olmaz. Arzu sosyal bilgiler dersini sevmez. Bu da uygun değil. Çünkü Arzu'nun en sevdiği ders matematiktir ama sosyal bilgileri de belki seviyor. Yani burada sevmediğiyle ilgili bir ibare yok. C. Her ikisi de farklılıklara karşı saygılıdır. Evet, doğru. İşte bu ifade bize lazım. Nereden anlıyoruz? Çünkü birbirleriyle iyi anlaşıyorlarmış. Farklı şeyleri sevmelerine rağmen o zaman saygılı insanlarmış, saygılı çocuklarmış. Arzu her zaman kendi isteklerinin olmasını ister diyor. Hayır, bu parçada bundan bahsetmiyor. 17. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yeni kimlik kartlarının arka yüzünde yer alır diyor. Kimlik numarası, adı soyadı, cinsiyeti ve anne baba adı var. Evet, doğru cevap D şıkkı oluyor. Anne ve baba adı kimlik kartının arka yüzünde yer alıyor yeni kimliklerimizde. D şıkkını işaretledik. 18. Aşağıdakilerden hangisi kültürel ögelerin özellikleri hakkında yanlış bir bilgi içermektedir? Ülkemizdeki farklı el sanatları kültürel zenginliğimizin göstergesidir. Bu doğru. Sözlü eserler kültürel ögeler içinde yer almaz diyor. İşte yanlış ifade bu. B şıkkı. Neden? Çünkü sözlü eserler, örneğin masallarımız, hikayelerimiz, işte efsanelerimiz, bunlar sözlü eserlerdir ve bunlar kültürel ögelerimizdendir. Örneğin Keloğlan masalları, Dede Korkut hikayeleri. Buradaki cümlede bunlar diyor kültürel ögeler içinde yer almaz diyor. Bu yanlış. Evet, biz de B şıkkını işaretledik. Düğünlerde takı takmak kültürümüzün bir parçasıdır. Doğru. Çevremizde birçok kültürel ögeye rastlayabiliriz. Bu da doğru bir ifade. Ne yapıyoruz? 19. soruya bakıyoruz.
Aşağıdakilerden hangisinde atasporlarımız doğru olarak verilmiştir diyor. Okçuluk, cirit ve voleybol var. Evet, okçuluk tamam, cirit tamam ama voleybol atasporumuz değil. Futbol, güreş ve cirit var. Burada da futbol atasporlarımız arasında sayılmaz. Güreş ve cirit sayılıyor. C şıkkında güreş, cirit ve okçuluk var. Evet, üçü de bizim atasporlarımız arasında sayıldığı için doğru cevap C şıkkı olacak ve C şıkkını işaretleyelim. D şıkkını okumamıza gerek kalmadı. Geldik 20. soruya, son sorumuza. Atalarımızdan kalan camiler, hanlar, hamamlar, köprüler, medreseler milli kültürümüzü oluşturan ögelerdendir diyor. Yukarıda örnekleri verilen kültürel unsur aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi burada neden bahsediyor? Camilerden, hanlar, hamamlar ve köprülerden bahsediyor. Yani mimari eserlerden bahsediyor. O yüzden doğru cevap A şıkkı olacak. Halk oyunları değil, el sanatları da değil, tören ve kutlamalar da değil. Evet, mimari eserler olacak. Bu son sorumuzdu sevgili öğrenciler. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.